Artık hani ülkenin bir değişime ihtiyacı var, kalkınması lazım.
Yeter artık, tak etti canımıza.
C H P iki cümleyi bir araya getiremiyor abla.
Ha onun yaptığını inkar etmişsin, ha da yukarıdakini inkar etmişsin. Bence farkı yok.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Kime oy vereceksiniz?
Yani e, biraz düşünüyorum ama İnce gibi düşünüyorum. Yani İnce muhtemelen.
Neden?
Neden? <laughs> Neden? Bakış neden? <laughs> Ya daha çok net açıklamaları var. Daha çok geleceğe e, dair daha anlamlı şey planları var yani. Ben öyle düşünüyorum.
Siz?
Ben mi? Ben Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum ya. Artık hani ülkenin bir değişime ihtiyacı var, kalkınması lazım. Ben bir fizyoterapi mezunu olarak iş bulamıyorum. Bu bana çok koyuyor. Hiç istemediğim insanlarla çalışmak zorunda kalıyorum mesela. En azından belki yeni gelecek biri inşallah eğitime de ülkemize de hayırlı olur. Nasip bakalım. Teşekkürler.
C H P'ye vereceğim.
Neden?
C, C H P. Bir deneyelim bakalım, bir değişiklik olsun. Değişiklik olsun. Değil mi? He? C H P'ye oyun vereceğim. Değişiklik olsun.
Gel sana soracağım, gel.
Evet.
Bir sor bak, gençler ne diyor? Bir soralım.
Ben bir şey demiyorum abla.
söyle, Hadi söyle.
Vallahi bir şey demiyorum. AK Parti ya abla.
Neden?
Çünkü seviyorum.
Neden seviyorsun? Anlat, öğrenelim.
Ne bileyim abla. Vallahi adam yönetiyor abla. Herkes yalan atıyor. Bu yaşta gelmişler ekonomi kötü diyorlar. Annenin babanın kazandığı parayla giyiniyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Gelmişsin ekonomi kötü diyorsun. Yani öyle. C H P iki cümleyi bir araya getiremiyor abla.
Ki Kılıçdaroğlu yeter artık, tak etti canımıza.
Biraz açıklar mısın?
Neden çıkayım yani, ülke battı. Ben E Y T'li mesela S G şeyden yarar stajyer sigortalılıktan bir sene geriye kaydım mesela. Normalde hem yılım hem günüm dolmuştu. Ama şu an stajyer sigortalılık söz verdiler. beş bin prim gün dediler, yok öyle dediler, yok böyle dediler. Efe sözlerini hiçbir şekilde tutmadılar. Ben şu an mağdur mesela stajyer, ben mesela stajyer değildim. Tam gün çalışan biriydim, fabrikada çalışan biriydim. Ama şu an bir yıl geriye attım. Ve milyonlarca insan, yüz binlerce insan bu yüzden şey yaptı. Yani ve sonradan kıvırıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani devlet dediğim biraz yani güven vermeli, dürüst olmalı. Yani her şeyin farkında olmalı. İnsanların durumlarında. O kadar insan şey çekti, kredi çekti. Ne oldu? Onların mağduriyetini kim karşılayacak şimdi? Yani biraz açık sözlü olmak kadar ülkenin durumu da belli. Kiralar arttı, her şey arttı. Ben mesela şu an ev sahibime davalıyım. Yani hoş bir şey mi? Ve işimden de çıkarıldım. Yani daha çok şey söylenecek şey var da bu birkaç tanesi. En önemli şeylerden yine birkaç tanesi.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Dinle. Neden yani ama?
Dünya lideri. Yani bazı şeyler görünen gö- köy kılavuz istemez. Yani tamam, hatalar var. O hatalar inşallah düzelir.
Bu kime vereceğim belli olmaz da.
Niye?
Belli olmaz da hanımefendi. Daha düşün, düşünüyoruz.
Ne? Yani mutlu musun mesela e, şu an yaşadığın hayattan, ülkenin durumundan vesaire her şey iyi mi sence?
Değil. Hayat çok pahalı. Her şey iyi değil tabii ki yani. Ama biraz daha düşüneceğiz. Başka bir şey söylemiyorum.
Mesela kim ne derse verirsin ona oyunu, öyle sorayım.
Vallahi bekliyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta başlayacak şeyler, açıklamalar. Ona göre düşüneceğiz. Kararımızı vereceğiz yani.
Vaatleri bekliyorsun.
Bekliyoruz aynen.
Tabii ki daha daha farklı ortamlar olsun ister insan. Daha farklı ekonomik durumu daha güçlü olsun. Artık hele hele İstanbul'da bundan sonra gıda, yemek ve barınma lüks oldu. Ama hala burası yığınla insan dolu. Onu siz başkalarına sorun. Benden bu kadar.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Çünkü garibanın yanında, fakirin yanında, herkesin, memurun, emeklinin, bu hükümette göremedik böyle bir şey. Kucaklaşmak, barış, işte hepsi, hepsi yani. Tencere tava olayı, en önce ekonomi zaten. İşte emekliye on beş bin, sekiz bin beş yüz. Yani bunlar verilebilir yani. Bu hükümet zamanında da verilebilir. Ama hiç olmadı. Zorla, C H P'nin zoruyla bin lira verdiler. Sonra bin yüze çıktı. Daha yeni iki bine çıktı.
AK Parti, Türkiye Cumhuriyet kurulalı kaç sene oldu? Yüzü geçti değil mi? Yüzüncü yılında yok. seksen senedir. Hatta yüz senedir o cumhuriyet neredeydi? Var mıydı bir şey? Elimizde avucumuzda yoktu. Köprü yoktu. Şu yoktu, bu yoktu, yollar yoktu.
Ama mesela Cumhuriyet kurulduktan sonra fabrikalar vardı ya hani.
Tamam, hangi fabrika? Dört fabrika vardı.
Mesela şeker fabrikaları vardı kapatılan.
Tamam, şeker fabrikaları kızım çalışan yok. Şeker fabrikaları yine yerinde duruyor. Halk çalışsın da, halk çalışsın da şeker neksin.
Ha, o yüzden mi yurt dışından biz şeker ithal ediyoruz? Ha.
Şeker fabrikaları yine çalışır. AK Parti hakikaten yani yaptıkları inkar edilemez. Yani ha onun yaptığını inkar etmişsin, ha da yukarıdakini inkar etmişsin. Bence farkı yok.
Kılıçdaroğlu'nun dediklerinin hiçbirisi doğru değil. Eğer Erdoğan kaybederse Erdoğan sadece seçimi kaybeder ama ülke çok şey kaybeder. Evet. Yani Erdoğan bir şahıs olarak seçimi kaybeder ama ülke çok şey kaybeder. Onun için biz sonuna kadar e, Erdoğancı şu anda yani.
Vallahi şu an e, kararsız içerisindeyim. Şimdi iki tarafa da baktığım zaman ikisinin de tutarlı bir tarafı yok.
Şu ana kadar yaşanan ve yaşanılanlar da zaten ortada. Ama şu an kararsızım.
Acaba hani Muharrem İnce mi sanki üçüncü bir seçenek?
Vallahi Muharrem, açıkçası Muharrem İnce'ye sıcak bakmıyorum. Çünkü daha önceki yaşamış olduğu şeyler de var, yapmış olduğu şeyler de var ama sıcak bakmıyorum. Muammer, Muharrem İnce'ye sıcak bakmıyorum.
Altılı masa, masaya ne diyorsun?
Hiç onaylamıyorum. Kesinlikle onaylamıyorum. Çünkü biliyorsunuz bugünlerde saçma sapan konular var içeride ama kesinlikle onaylamıyorum.
O zaman sanki vaatleri mi bekliyorsunuz mesela karar vermek için?
Vallahi şöyle söyleyeyim hanımefendi. Şu ana kadar hangisi neyi tuttu ki? Bu saatten sonra da tutulsun. Bakın şu an kadro, kadro gelecek dediler. Hala kadro bekleniyor. Bu kadar insan kadro bekliyor. E Y T'yi bile zor zahmet gündeme getirdiler. Zor zahmet getirdiler gündeme. Ya bu saatten sonra da bir şey olacağını zannetmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin.